O kadar iyi hissediyorum ki onun yanında, yani böyle arkamda görünmeyen bir dağım. Her anımda öyle. Yani bazen artık işte şey der işte, ya ayıp işte sen büyüdün, koca kız oldun işte. Ben hep kendimi çocuk hissediyorum onun yanında.
Çocuklukta baba kız ilişkisi nasıldı ve ne oldu?
Yani 12 yaşına kadar zaten babam yoktu. Cezaevi sürecindeydi. Ben 12 yaşında babamı gördüm. Ben tanıyamadım yani. Anneanneme şey demiştim o zaman. Annemin yanında başka bir adam yatıyor, gelebilir misin demiştim. Hadi gidelim bakalım kim yatıyor demişti. Babammış meğerse. İşte diyorum ya mesela oradaki 2 yaşındaki ben hatırlamıyorum babamı. 12 yaşından sonra bizim baba kız ilişkilerimiz güçlendi.
İlişki güçlendi, sen onun evdeki varlığına güven duymaya da başladın. Biraz boşlukların olduğu dönemler var.
Evet.
Bir küslük var mesela.
Okumamızı çok istedi. Hep bizim okumamızı çok istedi. Bunun için de çok büyük mücadeleler verdi. Ben lise 2'ye kadar okudum ve o dönemde bir okul bırakmadan sonra zaten biz de işler değişti aslında biraz. Okulu bırakmak istediğimi öğrendiğinde ilk etapta inanmadı. Benim bu kararlı oluşum onu gerçekten gün ve gün onun bana olan inancını da güvenini de sarstı açıkçası. Ve bir daha da benimle konuşmadı o dönemden sonra.
Ne kadar süre Çilem?
Tam 3 yıl hocam.